sekiz Ekim iki bin dört Malkaralı Mediha. Doğuştan sürmeli, badem gözlü, baygın bakışlı. Kara kuru, fiziki malzemeden çalınmış Malkaralı Mediha. Kocası olacak kör olası Şerif, Almanya'ya bir gitmiş, pir gitmiş. Ne bir haber, ne bir selam. Konu komşudan bir tas yemek nereye kadar? Yıllarca rahibe yaşantısı canına tak etmişti. İntiharla yaşam arası gidip geliyordu. Kararını verdi. Geçmişini, hayallerini Malkara'ya gömdü. kırk beş yaşında taş plak sesli on sekizlik çıtır görüntüsü mıknatıs gibi çekmişti Beyoğlu'nun üçüncü sınıf mekanlarına. Yılların acısı sesine de yansımıştı. Yanık ciğerden duygu yüklü mest edici şarkılar söylerdi. Gece yarısı eve gelir, saklayacak neyim kaldı ki misali perdeleri çekmez, Şerife küfürler eşliğinde bir küçüğü hiç eder, öyle uyurdun. Rakı bulamadığın zaman ispirtoyla sızardın. Bir nara, bir işve, ev sahibi avucunda kuzu. Erkeklerin cirit attığı alemde amma damar karıydın ha. Kederi çok, kaderi malum, Malkaralı Mediha.